Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya hoşgeldiniz. Bu videomuzda rgx katana alacağız. rgx katana alınır mı, değer mi, değmez mi maç içinde göreceğiz. Bu arada RGX Katana'yı aldığım kısım yayından bir kesit olduğu için normale göre kalite biraz daha düşük olacak. O yüzden kusura bakmayın. Katana'yı aldıktan sonra da arkaya bir de gameplay koyacağım. Gameplay'de sesim olmayacak. Chill bir gameplay koydum. Orayı da izlersiniz. Bu arada abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Videosu abone olacağız. Ne kadar çok like atarsanız daha çok böyle skin alma videoları gelecek. Normal videolarda da like istemem ama böyle skin alma videolarında falan ilk defa like istiyorum herhalde. O yüzden like atarsanız sevinirim. Videoya geçiyoruz. İyi seyirler.
Yo, Valorant ekranı şimdi geldi.
Hop. Tamam. Vatan gemide bir işim kalmadı. Şunun da sesini azıcık kısayım.
Ay.
Sol aşağıda bizi bekliyor. Sol aşağıda bizi bekliyor reisim. Yapıyorum onu. Yapıyorum onu. Hayda.
Ay.
Ay. Ay. Tüm renklerini açayım mı? Şu kırmızı aç diğerlerini açayım ya.
Oğlum kırmızıyı aç asıl lan, kırmızı çok iyi.
Radyatim kalmadı anlak.
Duvar aldın mı Sage? Tamam, tamam. Dönelim mi? Gel gel. Dinle beni gel.
Neden olsun?
Gerek kalmadı. Evet,
Senin yerine beni oynatsınlar. Abi.
Abinin amına. Konuştum şimdi.
Burayı hile yani. Bunda Scream'deki hileden var.
Ben A girerim bu arada. Spike geldi.
Dön dön A dön dön. Sage beni kaldırsana bro. Vazgeçeyim. Sage troll ya.
Alırım.
Spike down B.
İzliyor musun?
İzliyorum. Sendeyiz.
One enemy remaining.
You will not kill my ally.
Geçti.
Bring them down. Try again.
One more, one more, nice.
Find you.
Kulenin ikisi de kanka.
One enemy remaining.
Helal.
Sage kulenin ne olduğunu da bilmiyorum. Çok iyi.
Of.
Çözme biliyor musun Sage?
Duvara kurdum.
They're blind with fear.
Ben ayrılmıyorum buradan.
My ult's ready.
Heal var mı bro?
Enemy remaining. Spike down.
Abi bize bırakaydın. Ne?
Stay focused.
Benim sikim.
Catch them.
Burası boş.
Bring them down. You will not kill my ally. Close your eyes. I'll find you.
Spike down A. One enemy remaining.
Hadi lan.
Nice lan sen.
Match point.
Kazandık lan.
Yat.
Adam öldü amına.
Let's make some chaos. Bring them down. Someone's bring them down. I'll find you.
Wow.
Sen git, parası bana bırak.
Spike down B.
Gidişli var. Döneyim bekle.
One enemy remaining.
Azalak.
Reloading.
Nerede maymun?
Did I get inside your head?